Sevgili dostlar, bugün Max Extra iki bin yetmişin gravür setimizin kutu açılımını yapıyoruz. Kutumuz yeni geldi. Açtık. Bir adet ekstra kullanım kılavuzu. Bunu kenara koyuyorum. Gravür setimizi çıkaralım. Şöyle. Gravür setimizi şöyle bir inceleyeyim. Kalemimizi koyalım. Kabloları iyi. Yumuşak. Gayet esnek. Setin ağırlığı iyi. Takma yeri var. Şimdi açma kapanma düğmesi. Setimizi şöyle bir incelediğimizde. Şurada da maksimum şu anda seviye beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Bu da hız seviyesini gösteriyor. Şurada da şu mandreni kullanmak için bu düğmeye bastığınızda bu otomatik olarak duruyor. Evet. Bunun da bir anahtarı var. En önemli parçalardan bir tanesi anahtar ve alyan. Şu ikisiyle bu işlemi yapıyorsunuz. Bu setin kaybolmaması gereken parçalarından biri. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Bunu kenara aldık arkadaşlar. Şimdi size bunun devrini de söyleyeyim. on bin ile otuz altı bin devir arasında gravür setimiz. Çok güzel yani bu devirde. Şimdi şurada bir de bizim ahşap oyma işlerinde yazı yazarken, camlara bir isim yazarken kullandığımız esnek milimiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Bu çıktı. Diğerlerinden bazı e, gravür setlerinden bu çıkmıyor. Bu çıkmadığı zaman da bunu dışarıdan satın almak zorundasınız. elli ile yüz bin lira arası e, değişiyor bunun fiyatı, yüz T L arası. Şimdi bu malzemeleri tanıtalım arkadaşlar. Şöyle kalemimi alayım. Şunu da yerine koyalım. Bu disk. Şimdi şurada kesici disklerimiz var. Bunlar kesici diskler. bir, iki. Şunlar keçelerimiz. Şunlar da bizim uç değiştirmek için kullandığımız panset dedikleri, panset dedikleri dört parçadan oluşuyor. Şuradaki uçları kullanıyoruz. Bir şey olduğunda bu ucu, buradaki gravür setimizi buradan çıkarıyoruz. Hemen bir tanesini örnek göstereyim ki sıkıntı yaşamayalım. Siz de görmüş olun, ben de denemiş olayım. Şimdi şuradan bir oyma işlemi yapacaksınız. Bunu taktınız, baktık olmadı. Hemen bu, bunu çıkarıyorsunuz, koyuyorsunuz. Bu ucu alıyoruz, bu pansetimizi buraya takıyoruz. Bunu da takıyoruz. Arkasından Böyle takıp hemen arkadaşlar anahtarımızı alıyoruz. Taktık. Evet, makine kilitlendi şu anda. Hafif, fazla değil. Sıktık. Tamam. Çalıştırmaya başlayabiliriz. Basit bir şekilde bir de çalıştıralım. Sesini de dinleyin. Evet. Şimdi kaçta bu? üçte. Şu anda ikiye alalım bunu. Devrimiz ikide. Şuradan açma kapama. Evet. Gördüğünüz gibi dört, beş ve maksimum. Şu anda çok güzel, hafif, gayet kullanışlı. Yani bu orta seviyede kullanılabilir. Evet. Kapattım arkadaşlar. Durdu. Tekrar mandreni çıkarmak için nerede bizim anahtarımız? Şöyle basıyorum. Tekrar anahtarı gevşetiyorum. Bu kadar. Çok basit. Alıyoruz, yerine takıyoruz bunu. Ucumuz burada da durabilir, orada da durabilir. Sıkıntı yok ama bu ucu çıkaralım derseniz hemen bunu alıyorum. Tekrar kendi şu andaki üzerindeki ucu takıyorum. Bunu tekrar sıkıyoruz. Birazdan esnek mili takacağım için fazla işlem yapmıyorum. Anahtar düğmesinden kapattım ama yine de fişten çekiyorum. Her ihtimale karşı. Tekrar bunu koydum. Şimdi arkadaşlar burada neler var? Burada yine kesme aletleri var. Siyah uçlar var. Yani kesme aparatları koymuşlar. Basit, e, idare eder. Bir de bunun kahverengisidir bu. Evet. Daha sert, hafif zeminleri e, kesmek için. Siyahlar da sert zeminleri kesmek için kullanılıyor. Şurada matkap uçlarımız var. Gördüğünüz gibi. Şurada. Şöyle şunları önünden alayım. Evet. Bunlar bunlar ne işe yarıyor derseniz çok basit. Şimdi basit bir örnek göstereyim. Bir tanesini çıkardık. Evet. Bunlar bizim matkabımızın takmak için kullandığımız, yani işlem yapacağımız aleti takmak için kullandığımız aparat. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkardım. Evet. Şimdi bunu buraya taktık. Tekrar bunu buraya takıyoruz. Evet.
Evet, olay bu arkadaşlar. Tekrar aynı parçalar, öbür parçalar da aynı şekilde değişimli. Çıkarıyorsunuz. Evet, bu buraya. Bunlar buradaki parçaları takıp çıkarmanız için aparat. Tekrar tam sıkalım ki yarın kaybolmasın, çünkü almanız gerekir bu defa dışarıdan. Şurada sadece yaptığınız işlemleri parlatmak için cila var. Diğerleri normal set e, aparatlar. Şimdi bir de burada iki tane iki tane bu dörpü yapmak için, zımpara yapmak için kullandığınız malzemeleri takmak için bir bu var. Bunu hafif buradan hemen göstereyim şöyle basit bir şekilde. Açıyorsunuz, bu gevşiyor. Gevşedikten sonra da aparatı buraya yerleştiriyorsunuz. Tekrar sıkıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Evet, sıktığınızda bu işi yapıyor. Tekrar çıkarırken de yeniden gevşetiyoruz. Sonra alıyoruz, yerine takıyorum bunu. Bunlar tekrar sıkacağım ki aparatı gevşediği zaman sıkıntı yapar. Evet. Bu da küçük olan aynı şekilde. Buradan vidasını gevşetiyoruz. Takıyoruz malzememizi. Tekrar yerine takıyoruz. İşlem bittikten sonra geri çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Şunlar oyma işlemlerinde kullandığımız aparatlar. Keçelerimiz. Bunlar kesicilerimiz dörpülemede. Bunlar da aynı dörpülemede kullanıyoruz. Bunlar çelik demirleri parlatmak için. Bunlar da ahşabı parlatmak için plastik. Bir şeyleri güzel. Malzemeleri iyi. Yani beğendim. Bir de zımparamız var. Şimdi size bunu şöyle kenara alıyorum. Şunları yerine yerleştireyim yalnız. Şöyle bunları koyayım. Bu iki yüz on bir parça. Pek kullanışlı mı diyeceksiniz? Kullanışlı. Yalnız sadece kesme taşını koymamışlar. Bunun harici her şeyi var üzerinde, bana göre yeterli. Ama kesme taşını koymadıkları için dışarıdan Eminönü'nden bir kesme taşı gidip bakacağım. Şimdi arkadaşlar burada esas Madranı çıkarıyorum. Şimdi esnek mil. Esas şu esnek milimizi buraya şöyle, pardon çok özür. Şunu şöyle hafif takıyoruz. Önce bunu takıyoruz ki gevşetiyoruz. Sonra esnek milimizi bunun içerisine yerleştiriyorum arkadaşlar. Sonra şöyle sıkıyorum. Çünkü mil dönmesi için sıkılması lazım. Şöyle buradan bastım ve hafifçe sıktım. Çok sıkmamanıza gerek yok. Hafif sıktım. Zaten hissedeceksiniz sıkma ayarınızı. Tamam. Şimdi getirdik. Pardon arkadaşlar. Çok yanlış bir hareket yapmışız. Önce ana e, vidayı çıkarmamışız. Şimdi tekrar bunu sökeceğiz. Evet. Evet. Önce bu ana parçayı çıkarıyoruz. Sonra esnek milimizi buraya takıyoruz. Evet, sonuna kadar yerleştiriyoruz. Elim gördüğünüz gibi buradaki parçada takılı. Evet. Tık diye bir ses geldi ve döndürdüm. Şimdi tekrar aldım. Bunu buraya takıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şu alyanla buraya bir parça takalım. İşleyeceğiz çünkü. Alyanı çok basit. Şöyle hafif döndürüyorum. Evet. Şurada bunun gireceği yer var. Yani şöyle şöyle soktum. Tamam. Şunu evet. Şimdi hangi uç girer diye birini deneyelim. Bunlar o girmedi arkadaşlar. Şu olabilir. Evet. Çok basit. Bunu bunu deneyelim. Evet. Bu şeyde, bu işlemde yine aynı, önce bunu takıyoruz ki sıkma işlemimiz rahatlığı olsun. Evet, taktık arkadaşlar. Şimdi bunu yerinden oynatmıyoruz. Bu tutuyoruz, sabit tutuyoruz. Sıktım. Evet. Birazcık daha sıkayım. Tamam. Şimdi bunu çıkaracağız ki makinemizi çalıştıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir parçayı silmek için kullanacağız. Evet. Açıyorum. Fişi takalım. Evet. Malzememizi tuttuk. Gördüğünüz gibi çok güzel çalışıyor. Biraz da şey açalım.
beş. Gayet güzel. üç iyi arkadaşlar. üç ile dörtte çalışabilir. Rahat tutumu var. Bu takılması lazım. Bunu bir yere takacağız böyle aparat olarak. Bu da buradan da oynayacağız. Yani bunun takılması gerekiyor ama bizim şu anda takma aparatımız olmadığı için bunu takmıyoruz. Yoksa bunu şuraya şöyle bir aparatınız olsa şöyle taksanız şöyle. O zaman bunu rahatlıkla buradan kullanma hakkını elde edeceksiniz. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşüp bu aparatların nasıl çalıştığını göstereceğim. İyi seyirler diliyorum.